A crow carries their soul to the land of the dead. But sometimes something so bad happens that the soul cannot rest.
Bakın. Hey! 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 Buradayız!
Size halat atacağım, tamam mı?
Elimi tut. Teşekkür ederim.
Altı kişi, biri çocuk.
Tamam.
Ben Vlad.
Karşınızda barajın büyük açılışı.
Aa, o da ne böyle? Bu göl nereden gelmiş?
Aa, aa, neydi bu? Aa.
What's up, man? I don't know who that is. We're going to my island for a few days. Do you guys want to come?
This is crazy. Did we just jet off to a billionaire's island?
Kaçırılmışlar mı?
Selam! Ben Şevket, siz de Mahşer'in üç atlısı.
Bana abi demeden sikmeyin belanı.
八百万の神様たちが疲れを癒しに来るお湯屋なんだ。ここはね、人間の来るとこ。
Çeker. Eşimi ve genç kızımı düşünmedim.
Çıkın gelin bizim buraya. Biz size bir ev tutalım.
Benim hayatımı
Size bir hikaye anlatayım. Çok eski tarihte insanlar üzerlerindeki kötü şanstan veya bir takım karanlık güçlerden kurtulmak için bir şeylerini feda ederler.
Şimdi sadece kolyeme odaklan. Göz kapakların ağırlaşıyor ve kapanıyor.
Rivayete göre bin altı yüzlü yılların başında hiçbir yönetim
.